Takım çantamız nerede? Evet, tamirci dükkanında rafta nerede olacak tabii ki. Açalım güzelce şimdi tamirci çantamızı. Evet. Evet. Şimdi bize ihtiyacımız olan şeyler ne? Dökme dökme, bence dökmemelisin.
Tamam.
Şimdi tamir ederken hangisini kullanacağız?
Bunu.
Evet, önce yeşili tamir edelim. Bir tane tekerleği kırılmış. Hemen tekerini takalım onun. Evet.
Dur önce.
Önce tornavidamızı alalım. Vidamızı alalım. Evet. Evet o. Yok öbürü. Heh. Evet. Tornavidamız nerede? Evet, Samet Usta. Samet Usta iş başında. Olsun, bir şey olmaz, onu buluruz sonra.
Nerede?
Nerede bilmem, sana sormak lazım. Usta sensin. Takımları kaybetmemen lazım.
Tamam.
Tamam. Kaybolunca ne oluyor? Tamir edemeyiz bir daha kırılınca.
Evet.
Evet. Tamir et, tamir et, tamir et. Biraz daha. Tamam. Bak bakalım olmuş mu? Dönüyor mu? Vay, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Evet. Hemen onu buraya park edelim. Hemen onu buraya park edelim bence. Diğerini yapmaya başlayalım. Bak, yol kapandığı için bunların yüzünden arabalar geçemiyorlar. Hangisine? Bence bununla gelmemiz lazım. Bununla kamyonun arkasına doldurmamız lazım onları. Yapabilecek misin tek başına? Bu bence çok zor bir göreve benziyor. Evet. Polis kamyonu yolu açmak için geldi. İş makinesi de geldi. Tamam, polis kamyonunun önce bence geri geri gelmesi lazım. Kamyonun arkasına yükleyeceğiz ya. <laughs> Öyle yol açılır mı ya? <laughs> Samet Usta, yatarak çalışılır mı ya?
Ne?
Yatarak çalışılır mı? Ha, öyle öyle çalışman lazım. Evet. Bir tanesini at içine. Kepçenin içine at bir tanesini. Evet. Şimdi onu polis kamyonunun arkasına doldurmamız lazım. Gel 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 gel. Evet. Bravo. Bir tane yaptık bile. Şimdi sırada diğerleri var. Bak, bu yolu kapatıyor trafiği. Bunu açalım böyle. Ha. Tamam. Sırada diğerleri var. Evet. Şimdi tekrar polis kamyonu engelleri dolduracağız ona.
Evet, bir tane daha doldurduk. Sırada diğerleri var. Geliyor Samet Usta. Kepçesiyle geliyor. Tap tapıyla geliyor. Evet. Büyük tap taplarımız köyde kaldı. Arabanın bagajında. O yüzden küçük tap tapla yapıyoruz. Evet. Sen hangisiyle daha kolay yapıyorsun Samet Usta? Büyük tap tapla mı, küçük tap tapla mı?
Büyük.
Beğendim ben. <laughs> Büyükle daha kolay değil mi ya? Bir seferde bitiyor. Elinle mi koyuyorsun? Hani tap tapla koyuyorduk ya. <laughs> Hani tap tapla koyacaktık ya. Vinç. Aklına çok güzel bir şey mi geldi? Benim hiç aklıma onunla gelmedi bir şey. Aa, çok merak ettim. Ne yapacak acaba? Tüh, keşke vinçin çengelini kırmasaydın, kancasını.
Ne?
<laughs> Keşke vincin kancasını kırmasaydın. Bak o zaman tutabilirdin onları. Şimdi onu kırdığın için burada vincin kancası yok. <laughs> Onu kırdığın için kayaları tutamıyoruz. Aha! Bu çocuk şaşırdı. Kayaları parmağına taktı.
Ha?
<laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Bu kadar zamandır oyun oynuyoruz. İlk defa kayaları ayağına taktığını gördüm. Bu kamyon kasasıyla taşıdık. Tap taplarla taşıdık. Vinçlerle taşıdık. Bu vinçle taşıdık. Ama ayağında taşıdığını ilk defa görüyorum. Allah, hepsi birden çıktı. <laughs> Bu muydu aklına gelen fikir? Geri geri giderken öyle yapıyor ya kamyonlar. Düt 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 düt. Eyvah, nereye dökecek acaba? Düt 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 düt. Harfiyatçı Samet. Düt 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 düt. Evet, takım çantasını açtı. İnanılmaz. Oo, dolu çıktı orası. Oo, boşalttı. E şimdi orası da aldı Samet Usta. Onu da toplamak lazım. Evet, geliyor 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 geliyor. Oo, kamyonu döktük ya. Tamam, kapattım, bitti. Hepsi geçti gitti. Unutalım her şeyi. <laughs> Bekle. Aa, kamyonun kasası burada. Oyuncaklar burada. Tap tap burada. Samet Usta burada. Bakalım, dök bakalım malı. Ne kadar kalacak içinde?
Ah! <laughs> Boşalt. Evet, bir daha. Hızlı yap, hızlı hızlı hızlı. <laughs> Az kaldı. Evet evet evet. Kaldı bu burada Samet. Bunu dökemedik. Bir tane kaldı Samet Usta. Bak böyle yapman gerekiyor Samet Usta bak. Kol var ya böyle, kolu böyle yapman gerekiyor. Bak gördün mü, o da düştü. Hiçbir şey kalmadı. Evet, şimdi gel bakalım arabada neler kalmış bakalım mı?
Bakalım.
Gel bakalım arabada hangileri kalmış.
Oo.
Oo, Şimşek McQueen var. Helikopterin kanadı var. Yarış arabası var. Başka başka misketler, mindiler var. Oo, baksana altında kalmış örümcek. Örümcek adam değil ya bu, Şimşek McQueen. Şimdi ne yapacağız bunları Samet Usta? Arabayla oyuncakları mı götürüyoruz? İyi, hadi bakalım götürelim. Dökmeden götürebilecek misin? Gel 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 gel. Geri geri gel, geri geri gel, gel gel. Düt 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 düt. Bir dakika bir dakika bir dakika. Nereye dökeceksin usta? Buraya dökmen lazım usta. Bak oyuncaklar burada. Buraya dökmen lazım. Düt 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 düt. Gel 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 gel. Düt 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 düt. Dök usta. Oo.